Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, teybimiz FOR X X Q yedi yüz on D S P modeli. Ee, bununla ilgili bir ayar soran arkadaşlar vardı. Ben bunu biraz kurcaladım. Kurcaladıktan sonra zaten mantık basit. Sadece bununla her kolonların ve basın bir çalışma frekansları vardır. Atıyorum diyor ki bu diyor subwoofer otuz santim diyor. Maksimum diyor doksan hertz'de çalabilir diyor. Mesela örnek veriyorum yani. İşte midrange'lar olsun, oval kolonlar olsun, onlarla alakalı. Bunları size ben kısaca bir anlatayım. Mantık basit arkadaşlar. Orta tuşa basıyoruz. Bizim işimiz geri gelelim. M-, menüye girelim arkadaşlar. Şuradan da kaçırıyoruz olsun. Bayağı şey var. Audio'ya geldik arkadaşlar. Diyor ki subwoofer level diyor. Arkadaşlar benim bu teybin arkası subwoofer çıkışı var ya. Ben bunu amfiye girmedim. Girmediğim için ben bunu sekizde yapsam, sıfırda yapsam hiçbir ifade etmiyor. Ama subwoofer için çıkış alıp amfisi beş kanal olan arkadaşlar varsa buradan subwoofer'ın ayarını yapabilirsiniz. Bu bu şekilde. Preset E Q diyor arkadaşlar. Bu da, e, hangi modda çalmak için işte natural var, pop var, klasik var, rock var yani. Ben bunu natural yaptım, doğal yani. Doğalda bıraktım. Daha sonraki X-Bass diyor. Burada arkadaşlar basın frekansını soruyor. Hani az önce dedim ya işte hani şu frekansta çalar diye. Basın tonu arkadaşlar hani kaçıncı kademede çalsın diyor. Ben üçüncü kademe, ikinci kademede bıraktım ben. Frekansı diyor, benim basım yirmi santim slim bas olduğu için ben en düşük frekansta bıraktım. Yani altmışta bıraktım. İsteyen arkadaşlar bunu yüz yirmi, işte bayağı üç yüze kadar çıkıyor bu. Bunu kullanma kılavuzuna yazar. Basın hangi frekansta çalacağı. Yani o şekilde ayarlarsanız daha iyi olur. Hem bası yormamış olursunuz. Ben bunu altmışta bıraktım. Geri gelelim. Burada üç D surround diyor. Yani aracınızda modelli bir arabaysa arkadaşlar, kapılarda filan hani oluyor hoparlör. Benim arabamda yok ama olan arkadaşlar varsa bunu bu şekilde bak off on olması lazım. Yani yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde ayarlayabilir bunu. Bende yok, çok bir şey ifade etmiyor. Bu da basın tonu arkadaşlar. Ben ikide bıraktım. İsteyen arkadaşlar bunu yediye kadar çıkabilir. Benim basım küçük olduğu için ikide bıraktım ben. Mid var arkadaşlar. Mid bass kullanan arkadaşlar varsa, eğer mid bass kullanıyorsanız bunu en sona getirebilirsiniz. Ya ben de kullanmıyorum ama yediye kadar getirdim. Gayet de bir tatlı bir ses oldu. Tiz var. Ee, benim tizleri en düşük de bile tutmama rağmen bayağı çalıyor. Yani yediye çıkardığımı tizden durulmuyor yani içeride. O derece sağlıklı. Ben bunu birde bıraktım. Audio reset diyor. Bunu bastım, her şey sıfırlar arkadaşlar. O yüzden basmıyorum. Yine aynı yere geldik. Geri gelelim.
Diaset. Arkadaşlar bu Diaset. Şimdi hani diyorsunuz ya her kanalı ayrı ayrı ayarlıyorsunuz diye. Diaset'e geliyoruz arkadaşlar. Buradan pozisyon diyor bak. Pozisyona geldikten sonra uzere tıklıyoruz. Uzerden front L. Buradan tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Bak şimdi car type'a girdik. Ben bunu large yaptım. Bunu yani hangi kanalda ben bunu center olarak bırakıyorum da yani bu şeye girelim. Heh, arkadaşlar şimdi hani kolonları ayarlıyorsunuz ya. Girdikten sonra delay'a giriyoruz. Delay'dan santimi seçiyoruz. Şimdi inç isteyen inç kere hani mesela altı nokta altı çarpı dokuz vesaire var ya, işte atıyorum inç olarak yazıyor. Ben santim seçtim. Distance'a geliyoruz. Distance'ı her kanalı burada ayarlıyoruz arkadaşlar bak. Şimdi mesela benim birinci kanalımda şey var. Ee, yirmi santim M B sekiz var. İkinci kanalımda e, benim sekiz santim ve on santimlik tizlerim var. Üçüncü kanalda benim ovallerim var arkadaşlar. Yani altı çarpı dokuz elli altı yapar da. elli altı yok ama elli dörtte bırakalım. Dördüncü kanalda yani o şekilde yine elli dörtte bırakalım. beş boş, altı boş, yedi subwoofer, benim yedi de boş. İsteyen arkadaşlar bakın tekrar göstereyim. Ortaya bastık. Audio'ya geldik. Normal klasik ayarlar bunlar arkadaşlar bakın. Menü audio. Bunlar klasik ayarlar. Geri geldik. Diaset'e geldik. Delay Unit. Gördüğünüz gibi buradan santimini seçiyorsunuz. Distance'da da kanallar ayarlıyorsunuz. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Hani telefonda uygulaması da var. Telefondan da yapılıyor ama açıkçası ben pek uğraşmadım. Benim direkt yaptığım ayarı size söyleyeyim. Ortaya geldim. Audio'ya bastım. Buradan tek tek ayarladım. Bu bana yetti. Çok kurcalamak isteyen arkadaşlar varsa kurcalayabilir yani. Çok basit bir sistem. Hertz olayı kolonların çalma frekans aralığı. Her kanala hangisini bağladığınızı biliyorsanız onları ayarlayabilirsiniz. Bilmiyorsanız zaten düz ara benim gibi düz mantık yapın geçin. Çok da karışık değil yani, kurcalayın anlarsınız az çok.
Yani sormak istediğiniz bir şey varsa bana sorun. Ben buradan girip bakarım. Almak isteyen arkadaşlara ben şunu söyleyeceğim. Her kanalın çıkışı dört volt arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam sekiz tane kanal girişi var. Bunu dört ile çarpın otuz iki volt yapar. Ben bunu şu an tek kanalda kullanmama rağmen güzel bir ses veriyor. Demek ki yani her amfi için bir çıkış alsam buradan devasa bir ses olacak. Hani buna rağmen iyi. Az çok e, U S B ile bir çaldıralım şuradan. Bir müzik varsa açalım abi. Şu an bakın dip ses. Bak hiç böyle bir tınlama sesi yok. Buradan bir güzel müzik bulalım ya.
Git dedim yoluna, sonuna kadar ne varsa yaşa. Durmasın kimse kapısını vurmadan taşa. Aşk dediğinde anlamasın gelmeden başa. Öldürmecinde yaz.
Arkadaşlar bakın camları da kapattım. Çok hafif bir ses var ama benim arkada kapasitör falan bağlı. Ondan olduğunu düşünüyorum. Yoksa normalde yok yani. Hani çok sakin bir dinlemeniz lazım. Şu an bakın ses sıfır.
Yaşamam bile aldığım nefeste de bazen bana koş. Yanlışlara ettiler de bana suçlusu kim diye sor. Kanka dediklerinde yanında anca olur bir de kor. E tamam anlamasan da devam.
Teletabicim, teletabicim, nere bakıcım, tövbe akıcım, canı sıkıcım, yakıcım, çekicim, mest edicim, ben değilim, test edicim, reddedicim, cin cin cin, kafa cin cin cin, o da değil.
Arkadaşlar mahalledeyim, fazla açamıyorum, kusura bakmayın.
Kaç yıl.
Yani <laughs> bilmiyorum da ben böyle bir teyp görmedim yani. Baştan Kenwood alacaktım. Ama sonra bunun çıkışları dört volt ve bu teyp arkadaşlar piyasaya yeni gelmiş. Ben internetten ve YouTube'dan çok fazla takip ediyorum. Y S L Sound olsun, e, bu hani sesleme üzerine iş yapanlar olsun, gördüm ki koli koli almışlar. Bunlar bunu koli koli alıyorsa bir bildikleri vardır arkadaşlar. Yani takip edenler varsa şunu da bilir. Kenwood teypler ilk çıktığında çok ucuzdu. Ama sonradan birden bir patladı. Bu D S P olayları çıktı, işlemci olayları çıktı. Kenwood'lar o yüzden tutuldu. Peşinden bu teypler çıktı. Bunlar da işlemci olayları var. Yani ben yabancı ülkelerde görüyorum, takip ediyorum. İşlemcisi olan amfilere bu teypleri giriyorlar bak. Yani yurt dışını takip eden varsa Instagram'da falan var bak. Bu Turbo Sound olsun vesaire yani.
Yani görürsünüz. Bak bu teypler bilmiyorum ama iki üç ay içerisinde beş altı bin liraya geçecek. Yani videomu izleyen dinleyen arkadaşlar bunu unutmasın. Burada şarj olayı da var bakın, hızlı şarj. Sonra benim telefonum çalıyor. Ben bu araçta mikrofon olmamasına rağmen çok rahat bir görüşme yapabiliyorum telefondan. Yani şu rengarenk olayı çok güzel. Ben değiştirmedim. Her renk yansın böyle güzel. Yani arkadaşlar benim aracıma bakın. Yani şu e, Forex on üç on on santim neodyum. İnternetin fiyatına bakanlar görür, şu an sekiz bin T L gibi fiyatı var. Benim bu sekiz santim Netex akustik. İnanın var ya, Mobas'ları gömer bu. Benim e, iki tane yirmi santim burada var. Mobas M B sekiz. Bir tane tizim var. Şu ovalleri daha yeni taktım bunları da. Diğer panzotum benim içeride. Onda dört tane M B sekiz var. Şu an bu iki tane bunlar da Reiss M altmış dokuz Y. Bunları çok ilk çıktığında almıştım. Bir sene falan oldu. Yani inanın çok performanslı çalıyor. Yani piyasada çok laf kalabalığı var arkadaşlar. Yani o öyle çalar mı? Bu böyle çalar mı? Yok o amfi bunu taşır mı? Kimseye itimat etmeyin arkadaşlar. Bağlantınızı yapın. Güzel bir ayarı çekin. Çalmayacak kolon yok. Sen şimdi olmayacak kolona olmayacak frekansı girersen tabii ki taşımaz. Cırlar durur. Az önce ben ses de verdim. Gördünüz. Yani bozma yok. Yani volümü de bunun güzel. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Ben bu teybi aldım. Herhalde en son çıkanı buydu galiba. Bilmiyorum, araştırdım da. Bir, bir de tavsiye üzerine aldım. Yani grupta arkadaşlar vardı. Videomu dinleyenler de bana hak verecek zaten. Onlar da bana tavsiye etti. Ben böyle bir teyp görmedim arkadaşlar. İnanın ya, samimiyetimle söylüyorum. Ben çok teyp değiştirdim. Ve ben bu işte çok fazla uğraşıyorum. Her şeyin en güzelini taktım. Yani seslemi kablosuna varana kadar onlar da benim Forex dört K kullanıyorum ben. R C A kablosunu ben kendim el yapımı yaptım. Altın uçlarla yaptım yani. İsteyen arkadaşlar alabilir. Ben tavsiye ediyorum. Kullanımı çok karmaşık gibi geldi bana ilk alırken ama kurcalayınca anladım ki e, benim amfim D S P olmadığı için bu ayarların çok da fazla bir önemi yok. Ben R C A'lara girdim. Klasik ayarımı yaptım, çıktım. Gayet de güzel çalıyor. Ayarları kurcaladım. Çok da bir fazla ben değişiklik görmedim. Görmek isteyen arkadaşlar yapabilir, problem yok. Ama inanın bu çok güzel. Yani bu tuş olayı var ya, böyle çok rahat dönüyor arkadaşlar. Atlama falan da olmuyor. Yani videomu dinlemeniz ve izlemenizi tavsiye ederim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlardan ulaşın. İsteyen özelden de ulaşabilir. Yani gayet basit. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu teybi herkese alması tavsiye ediyorum. Kenwood'ların R C A çıkışı beş volt, bunun dört volt. Arasında biraz fiyat farkı olmasının tek sebebi bu. bir volt bir şey kazandırır mı derseniz bence çok şey fark etmez. Bu teyp de ona yeter arkadaşlar.
Hepiniz kalın sağlıcakla. Ses sisteminiz neşeyle çalsın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.